Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi bir kurumda da toplu iş sözleşmesi imzalandı. En düşük işçi maaşı on beş bin T L oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Hangi kurum? Tabii ki belediye arkadaşlar. Belediyelerde toplu iş sözleşmeleri kral gibi imzalanmaya devam ediyor. Güzel bir toplu iş sözleşmesi daha. Belediye başkanlığı görevinde her zaman her yerde mesai arkadaşlarının yanında olan ve onları destekleyen Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü yeni toplu iş sözleşmesinde yine emekçi arkadaşların ailelerinin yüzünü güldürdü. Zaten belediye başkanı da ortada duruyor. Ekranda yanında da işçiler var arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Başiskele Belediyesi Hizmet İş Sendikası Kocaeli Şubesi arasında toplu iş sözleşmesi görüşmeleri bugün Başiskele Belediye Ana Hizmet Binası'nda gerçekleştirildi. Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü, Hizmet Sendikası Genel Başkan Yardımcısı İdris Ersoy, Kocaeli Şube Başkanı Muharrem Subaşı ve sendika temsilcileriyle bir araya geldi. Ve arkadaşlar en güzel olan olay ne biliyor musunuz? En güzeli kırk saate indirildi arkadaşlar sözleşme gereği haftalık çalışma süresi kırk beş saatten kırk saate indirildi. Bir güzel gelişme daha, Ramazan Bayramı'nda üç bin T L, Kurban Bayramı'nda da beş bin T L alacak işçi arkadaşlar. Güle güle harcasınlar. Darısı kamuda çalışan işçilere diyoruz. İzin harçlığı da bin beş yüz T L oldu arkadaşlar. Belediye Başkanı Özlü sosyal medya hesabından şunları söyledi. Kentimizin her metrekaresine hizmet götüren ekip arkadaşlarımız için hayat standartlarına katkı sağlayacağını düşündüğümüz bir sözleşmeye daha imza atmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hizmet sendikamız ile birlikte güzel işlere imza atan personelimizi ilgilendiren toplu sözleşmemizde en düşük personel ücretini net on beş bin T L olarak belirledik. Hayırlı olsun dedi belediye başkanı. Biz de belediye başkanını kutluyoruz. kırk saate indirilmesi güzel. Umarız kamu çerçeve protokolünde kamu işlerinde kırk saat istendi. Umarız bu da gerçek olur. kırk günlük ilave tediye, bakın kırk günlük ilave tediye eklendi. Kamu işçilerin maaşlarına bu belediyede Ramazan bayramında üç bin T L, Kurban bayramında beş bin T L ikramiye alacaklar ve izin harçlığı olarak da bin beş yüz T L verilecek. Güle güle harcayın, darısı kamuda çalışan iş arkadaşların başına diyoruz. Kamu çerçeve protokol ile ilgili ne var ne yoksa sizlere videolaştıracağız. Takipte kalın ve videonun altına bulunan Instagram sayfamıza gelin, abone olun. Hepinizi oraya bekliyoruz. Detaylı bir şekilde orada tartışıyoruz, yorum yapıyoruz. İkramiyelerdir, tediyelerdir. Kaçırmayın arkadaşlar. Videonun altına linkini ekledim. Instagram sayfamıza hepinizi bekliyoruz. Kalın sağlıcakla. Linki videonun altında.